Herkese selamlar. Biliyorsunuz 2021 AYT'de zorlayıcı sorulardan birisi polinomlarla ilgili olan soruydu. Bu bölümde de size polinomlarla ilgili zorlayıcı bir soru hazırladım. Aslında çözümünü gördüğünüz zaman o kadar da zor olmadığını göreceksiniz. Aynı 2021 AYT'deki soruyu gördüyseniz. Soru şöyle: A bir gerçel sayı olmak üzere Px x küp artı 2ax artı 2 polinomunun eksi 3, 0 ve 0, 2 aralıklarında tam olarak birer kökü varsa P3'ün alacağı en büyük ve en küçük değerleri, tam sayı değerleri toplamı kaçtır? 15, 17, 16, 19, 18. Şimdi soruya şöyle bir bakın. Benden önce çözmeye çalışabilirsiniz. Çalışın. Eksi 3, 0 aralığında eksi 3 dahil, 0, 2 aralığında 2 dahil birer kökü var. Bu üçüncü dereceden bir polinom, en fazla 3 tane kökü vardır. Bu aralıklarda kökü varsa bu uç değerlerde, örneğin eksi 3 ve 0 değerlerindeki bu polinomun değerleri farklı işaretlidir. Çünkü köke geldikçe eşitsizlik tablosunu yaptığımızda işaret değişiyor diye. Dolayısıyla uç değerlerde polinomun işaretleri değişiktir. Örneğin p eksi 3 negatifse p0 pozitiftir. P0 pozitifse P2 negatiftir. Veya bakın grafiğini çizeyim kabataslak şunun, daha iyi göreceksiniz. Madem eksi 3 0 aralığında şu eksi 3, 0 ve 0, 2 aralıklarında birer kökü var bunun. Ha, eksi 3'te de olabilir tam bu sınırda, 2'de de olabilir. Onları da göz ardı etmeyin. Grafik nasıl bir yol çizer? P0 değeri nedir? P0 değeri pek bellidir. X yerine 0 yazarsak P0 2'dir. 2'den geçecek. O zaman yukarıdan gelirsem tekrar yukarı çıkmak zorundayım. Tekrar 2'den geçeceğim veya 0 ile 2 arasında bir yerden geçeceğim. Tekrar yukarı gideceğim. Ne oldu? 1, 2, 3, 4 tane kökü oldu. Oysa ki bu 3. dereceden bir polinom. En fazla 3 tane kök olmalı. O zaman şöyle geleceğim. Ya eksi 3'ten geçiyor veya eksi 3'te 0 arasındaki bir yerden geçiyor. Kök dediğimiz x eksenini kestiği yer. Eksi 3'te farklı bir değer alsın. Eksi 3'ten geçmesin. Buradan geliyor. Aşağıdan geliyor. 2'den geçmek zorunda. 0-2 aralığında 2'den geçmesin. Geçebilir. Arasından da geçebilir. P2 değeri burası. Ve tekrar yukarı çıkıyor. İşte 3 tane kök. P-3 değeri bu. P2 değeri bu. Bakın P-3 değeri negatif bir değer almış. X ekseninin altında. <clears throat> P2 değeri de negatif değer almış. O zaman P-3 ve P2 değerlerini yazdığımda sıfırdan küçük veya eşit de olabilir dedik. Buralardan da geçebilir. O eşitsizliklerden P3'ün hangi aralıkta olduğunu bulmaya çalışalım.
Burası anlaşıldı herhalde. Burada p eksi 3 ile p2, p eksi 3 sıfırdan küçük veya eşit olabilir dedik. P2 yine sıfırdan küçük veya eşit olabilir. Şimdi bu grafiği siliyorum ben. <clears throat> P eksi 3 değerine bakalım. X yerine eksi 3 yazdık. Eksi 3'ün küpü eksi 27. Eksi 3 ile 2'yi çarp. Eksi 6a artı 2. Ne olacak? Küçük eşittir 0. Ne oldu? Eksi 25. Eksi 6a'yı diğer tarafa atalım. 6a. A'yı bulmaya çalışmayalım. 6a eksi 25'ten büyük. Bu cepte. Bir de x yerine 2 yazalım polinomda. X yerine 2 yazdık. 2'nin küpü 8. 2 kere 2 4a artı 2. Küçük eşittir 0 yine. 10. Onu diğer tarafa at. Eksi 10. 4a da eksi 10'dan küçük. Aradığım polinom P3 polinomu. P3'ü bulalım bir de. 3'ün küpü x yerine 3 yazdım. 27. 3 kere 2 6. 6a artı 2. Yani 29 artı 6a'nın hangi aralıkta olduğunu bulmaya çalışacağım. 6a burada hazır var. 6a eksi 25'ten büyük. Burada da 6a'nın hangi sayıdan büyük veya küçük olduğunu bulursam eşitsizliğin her üç tarafına 29 ekleyip 29 artı 6a'nın hangi aralıkta olduğunu bulurum. Şimdi şurada da 6a'yı bulmaya çalışalım. 4a'yı nasıl 6a yaparım? 6 bölü 4 ile çarparsam 4'ler gider. 6 bölü 4 ile çarptım. Her iki tarafı eşitsizlik bozulmasın. 4'ler gitti. 6a küçük eşittir. Eksi 10'u 6 bölü 4 ile çarparsak eksi 60 bölü 4 eksi 15. 6a eksi 15'ten küçük. 6a eksi 25'ten büyük. Yani 6a eksi 15 ile eksi 25 arasında. Bunlar da dahil. Ne ekleyeceğim ben? 29'u ekleyeceğim. Her üç tarafa 29'u ekleyelim. 29 eksi 25 4 küçük eşittir. 6a pardon 6a artı 29 küçük eşittir. 29 ekledim. 29 eksi 15 14. 6a artı 29 neydi? P3'tü. Demek ki P3 değeri 4 ile 14 arasında en küçük 4 olur. En büyük 14 olur. En küçük ve en büyük tam sayı değerleri toplamı 4 ile 14'ün toplamı 18. Evet, cevap Eskişehir.
Güzel bir soruydu. Umarım faydası olmuştur. Bu tarz sorulara, zorlayıcı sorulara devam edeceğiz. Limit türev integral konu anlatımını isteyen birçok arkadaş oldu. Onların da konu özetli ve konu özetiyle beraber, soru çözümleriyle beraber ilk önce limit konusuna hızlı bir şekilde başlayacağız ve kısa sürede bitirip genel soru çözümleriyle devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.